İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yönelik provokasyonlar bitmiyor. İslam düşmanı Salwan Momika yine ortaya çıktı. Kuran yakma eylemi düzenlerken bir protestocu yangın tüpüyle Momika'ya müdahale etti. Polis Momika'yı değil, yine tepki gösteren kişiyi gözaltına aldı. İsveç hükümeti ise bu skandal eylemleri engellemek için kamu düzeni yasasını incelemeye aldı.
İsveç'te İslam karşıtı eylemlerin sonu gelmiyor. Başrolde yine Irak asıllı provokatör Salwan Momika var. Momika, İran'ın Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırı düzenledi. Momika provokatif eylemi gerçekleştirirken bölgedeki bir kişi eylemi durdurmak istedi. Elindeki yangın tüpüyle yanan Kur'an-ı Kerim'e müdahale etti. Polis provokasyonu durdurmak isteyen kadını gözaltına aldı. İsveç'te skandal eylemlerin önüne geçilemezken hükümet yeni adım atıyor. Başbakan Ulf Kristersson, koalisyon ortakları Hristiyan Demokrat Parti lideri Ebba Busch ve Liberal Parti lideri Johan Pehrson İsveç basınına makale kaleme aldı. Kamu düzeni yasasının analiz edilmeye başladığı ifade edildi. Ancak İsveç Anayasası'nın değiştirilmeyeceği vurgusu yapıldı. Makalede polisin kamuya açık toplantı ve gösteri başvurularını incelerken ülke güvenliğini göz önünde bulundurulmasının önemine işaret edildi. Bu kuralların ne kadar değiştirilebileceğinin incelendiği ifade edildi. Kuran yakma eylemleri sürerken bir diğer İslam karşıtı eylemin adresi Göteborg oldu. Hisingen bölgesinde bir camiye içinde şüpheli beyaz toz olan mektup gönderildi. Olayla ilgili incelemeler sürüyor. İslam karşıtı eylemler Avrupa'nın diğer ülkelerine yayıldı. Hollanda'nın Lahey kentinde göç ve İslam karşıtı Pegida lideri Türk Büyükelçiliği önünde Kuran yaktı. Lahey Belediye Başkanı Jan van Zanen tasvip etmese de ifade özgürlüğü nedeniyle Kuran yırtma eylemine izin verdiğini açıkladı.